Selam, videoma hoş geldiniz. Bilin bakalım neredeyim? Londra'dayım. Kızlarla dört günlüğüne Londra'ya geldik ve onlara böyle hani Londra'ya ilk defa gelenlerin nereye gitmesi gerekiyor tadında bir plan hazırladık. Kızlar.
Hi. Çok mutluyuz, huzurluyuz.
Evet.
Sürekli havayı koklayıp duruyoruz, gökyüzüne bakıyoruz. Ne kadar... <laughs> Selin diyor ki ne kadar mavi ya.
Yaren burada kuşlarla bir bağ kurdu. Şu an Buckingham Sarayı'na geldik. Hyde Park'tan Saint James'e doğru yürürseniz zaten tam ortada kalıyor. Burası kraliyet ailesinin resmi ikametgahı olarak geçiyor. Yukarıda gördüğünüz İngiltere bayrağı varsa kral burada değil demek. Eğer kraliyet bayrağı varsa da kral şu an burada demek ailesiyle birlikte. Şu an Charles burada değilmiş. Tam önünde de bir Victoria anıtı var. Şimdi size onu göstereceğim. En üstünde zafer tanrıçası var, altın renkli olan. Altında da adalet, merhamet, gerçeklik gibi semboller var. Çok güzel bir anıt. Eğer Londra'ya ilk defa geliyorsanız ilk gününüzü kraliyet turuna ayırabilirsiniz. Biz öyle yaptık. Hyde Park'tan başladık, Buckingham'a geldik. Şimdi Saint James'e geçeceğiz. Oradan Big Ben'e, parlamento binasına. Londra gerçekten kraliyet ruhunu çok iyi koruyan şehirlerden, ülkelerden biri aslında İngiltere.
Yanından gidiyorum ki telefonunu çalmasın.
Arkamda da Victoria'nın heykelini görebilirsiniz. Şurada. Buckingham'ın hemen karşısında başka bir kraliyet parkı var. O da Saint James. Buranın manzarası inanılmaz güzel. Şehrin merkezine bakıyorsunuz buradan. Şu an çok klasik bir Londra sokağından geçiyoruz. Yani Londra'nın en güzel yanı gerçekten sokaklarında çok güzel kaybolabiliyorsunuz bu şehrin. Özellikle kraliyet havasını böyle tatmak istiyorsanız Westminster, Victoria ve Pimlico'nun sokakları, bu bölgenin sokakları çok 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 uygun buna. Sizi biraz lokal tura soktum.
Bak şu an böyleyim. Wow. Çok iyi.
Yine buradayız.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel.
Yine <laughs> ani gelen vlog perileri.
Londra'dayken gelmeyi en sevdiğim kafelerden biri Pret A Manger. Hem çok uygun fiyatlı hem de çok taze, hem sandviçleri var hem de kahveleri çok güzel. Kendime Ice Coconut Latte aldım. Londra'da gezerken böyle mavi tabelalar gördüğünüzde genelde orası önemli bir yer oluyor. Mesela Pret'in içerisine de koymuşlar. İlk Pret diye. Ve karşınızda Westminster Manastırı. Burası Kate ile William'ın düğününün yapıldığı yer. Aynı zamanda coronation dedikleri, yani taç giyme törenleri de bunun içerisinde yapılıyor. Normalde vaktimiz olsaydı içine girecektik de vaktimiz yok. İçerisi inanılmaz görkemli. Biz ilk geldiğimizde girmiştik. otuz pound gibi bir ücreti var. Eğer vaktiniz varsa önceden ayarlayıp bence Westminster Manastırı'na mutlaka gelin. Çünkü içerisi inanılmaz güzel ve İngilizce kulaklık veriyorlar size. İçerideki her şeyi en detayına kadar anlatıyor.
Ve arkamızda Big Ben ve parlamento binası. Ve burası da Friends sahnesinden tanıdığımız yere çok benziyor. Joey'in It's London Baby diye şapka aldığı yer. Big Ben'le en güzel fotoğraf çekilecek yerlerden biri. Köprüye geçtiğinizde şuraya inerseniz ve arkanıza Big Ben'i alırsanız süper fotoğraf çekiyor. İtibariyle Borough Market'e geldik. Şimdi buradan kendimize yiyecek yemekler bulacağız. Doyuracağız sizi.
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum arkadaşlar. Bu zafer benimdir.
<laughs> Şimdi bu La Tua Pizza'ya geldik. Biz daha önce buraya geldiğimizde inanılmaz beğenmiştik. Taze makarna yapıyorlar. İstediğiniz sosu buradan seçebiliyorsunuz. Çok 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 güzel.
Kankam.
Çok heyecanlıyım.
Yansıyor heyecanı.
Açım çünkü.
Ee, önce bir tane makarna aldık. Bir de madem yemek pazarındayız yani farklı şeyler deneyelim diye bir de taco alacağız. Ee, vegan.
Çok yepyeni bir tat bu. Ne düşünüyorsun? Hiç duyulmadık bir tat.
Taco mu?
Evet.
Tat bakalım. Çok güzel değil mi? Pesto gnocchi tadıyorum.
Tat.
Çok güzel.
Bekleyin arkadaşlar. Gerçekçi bir tadım geliyor.
<laughs> Beğenildi.
Patates.
Normal tagliatelle aynen.
Şimdi tag, tag yeter. Hızlıca.
Şimdi de Covent Garden'dayız. Burası yine böyle hem alışveriş yerlerinin hem de yemek yerlerinin olduğu topluca alan gibi bir şey. Hadi gelin dinleyelim. Don't forgive me, I beg, I remember you say. Şu kız beyaz değil, şurada olan kız bir şey deniyor. Hepimiz şu an dördümüz oturduk, onun o hareketi yapmasını bekliyoruz. Oğlum çok iyiler ya. Kız çok sinirlendi bu arada. Şimdi yapacak. Buradan evet geliyor. Hadi iyi gel. Tamam. Artık bizim iş. Londra'dan sevgilerle. Gerçekten Londra'nın bütün simgeleriyle fotoğraf çekildik neredeyse bir günde. Ya burası gerçekten Covent Garden'da gezmek özellikle gün batarken çok güzel oluyor. Kızlara sevdiğim ne varsa bir günde yaptırıyorum şu an. Aslında isteğim Saint James'e güneşi batırmaktı ama birazcık esiyor bugün. Onu yarın ya da ondan sonraki gün yaparız. Değil mi kızlarım?
Hi.
Video.
Hi.
Tam böyle bir kitapçıya giderken Oxford Caddesi'ne geldiğimizde şöyle sanal bir sergi gördüm. O kadar güzel ki. Sanki Inside Out'tayım ve anılarım düşüyor.
Günaydın. Bugün ikinci günümüz ve bugün kızlar Oxford Caddesi'ne alışverişe giderken biz de Cemre'yle Deretepe düz yürüyeceğimiz bir yere gideceğiz. Yani Hampstead Heath'e gideceğiz. Burası Londra'ya böyle otobüsle bir saat falan uzaklıkta bir yer. Hampstead Heath'te hem doğa kısmı var, hem ormanın olduğu bir kısım var, hem de insanların oturduğu bir kısım var. Londra'nın diğer yerlerine göre biraz daha nezih ve sosyoekonomik seviyesi yüksek bir yer. Sokakları falan da çok güzelmiş. Biz daha önce hep doğasına gittik. Sokaklarını çok görememiştik yani. O yüzden bugün dedik ki toplu taşımayla gitmeyelim, otobüs de kullanmayalım, metro da kullanmayalım. Atlayalım bisiklete ve bisikletle gidelim. Yani böyle kırk beş dakika falan sürecek.
Hey now, bridges will
Şimdi Pret'e uğrayıp kahvaltılarımızı aldık. Yola devam ediyoruz.
Devam.
Hampstead Heath'e giderken Regent's Park'a uğramaya karar verdik ve Camden yolu üzerinden gitmeye karar verdik. Orada bir bisiklet yolu var, yani bisiklet friendly yolu varmış. Öyle gözüküyor. Ve karşınızda Regent's Park. O kadar güzel ki.
Oha!
Arkadaşlar biz Hugh Grant'ı gördük. Kanka gitsek fotoğraf çekse çok ayıp olur mu?
Ay olur. <laughs> Kanka şaka yapıyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? Biz bundan daha ünlü birini göremeyiz hayatımızda.
Ve şu an an itibariyle Hampstead'deyiz. İnanılmaz güzel burası.
Run away till you see them no more. Playing with your heart on the edge of a knife. Find a place near the open shore. Tell me what you're doing with the rest of your life.
Hani. Şimdi Hampstead'deki Hampstead Heath Park'ın içine gidiyoruz. Orası o kadar büyük bir park ki, hatta böyle kocaman bir orman neredeyse. Pret'ten sandviçlerimizi aldık kahvaltı için. Bir de kahve alıp e, parkın içine geçeceğiz ve bulduğumuz bir bankta yeriz. Sonra da parkı gezeriz.
Aynen.
Ormana gider geçeriz.
Ormana gezeriz.
Hey you, don't let them in.
Cemre Hanım, Cemre Hanım. Çok heyecanlısın değil mi?
Evet, çok heyecanlıyım.
Buraya mutlaka gelin. Aldıklarımızı göstermek ister misin?
Ben daha önce
Bunlar benim Pret'te en sevdiğim şeyler. Şu o kadar güzel ki tadı. Keşke bunu Türkiye'de yapabilsem. Evet, Hampstead Heath. Yürüyüşümüze başladık kankam.
Keyfim çok yerinde. Enerjim yüzde yüz. Güzel bir yürüyüş olsun.
Evet.
Hey you, don't let them in.
It's like a hold up.
Şuradan gidelim.
Soldan, evet.
Sen nereden dedin?
Ben de soldan dedim.
Hah. Hayat gerçekten tercihlerden ibaret ya. Biz bu sabah ya da dün akşam normalde otobüse gidecekken bisiklet sürmeye karar verdik. Sonra sabah erken çıkmamız gerekirken geç çıktık. Daha sonra normalde Regent's Park'a gitmeyecektik. Yolumuz direkt bisiklet yolundan devam ediyordu. Ama nedense bugün böyle Regent's Park'tan geçerek gitmek istedim ben Hampstead Heath'e. Ve yani gerçekten dünya üzerinde görebileceğimiz en ünlü insanı gördük herhalde.
Hugh Grant'ı gör.
Daha ünlüsünü göremeyiz bence.
Hugh Grant bence de göre.
Dağ başını duman almış. Şimdi biz hemen ormanın kenarından böyle sağa su almaya gittik. Yani su almamışız yolculuğa başlarken, neden bilmiyorum. Bir bakkala geldik ve tabii ki de bakkal Türk çıktı.
Unuttuk ya.
Burada böyle gittiğiniz küçük marketler, bakkallar genelde ya Türk oluyor ya da Hintli oluyor. Çünkü bizde var yani böyle bir kültür.
<laughs>
Havası soğuk yerlerde direkt gerçekten hemen doluyor sinüslerim ve çok başım ağrımaya başlıyor. Ve baş ağrısı sıkıntı değil de tat ve kokum gidiyor tuhaf bir şekilde. Şimdi biz Hampstead Heath'in bir kısmından çıktık. Aradan bir yol geçiyor. Farklı bir ormana geçiyoruz. Yine burası Hampstead Heath'e bağlı bu arada. Ee, ama burası daha daha el değmemiş sanırım. İçerisi kadar düzenli değil. Bildiğiniz aynen yollar hep bu şekilde.
Burada düz olan yok mesela.
Burası tam Alice Harikalar Diyarı'ndaki ormana benziyor. Ya şuradan her an böyle aynen Alice'in köşesinden düşebilirim.
Her yer
Keşke şu an Harikalar Diyarı'na gitsem.
Hava ısındı.
Evet, çok güzel.
Ceketimi çıkardım.
Tamam. Aynen, birazdan üşüyeceksin ve giyeceksin.
Biraz üşüyeceğim olsun. Azıcık o kadar dayanırım bence.
Ya insanları da çekmiş olmak istemiyorum ama bu kadar soğukken bu insanlar nasıl böyle kısa kollu, cepene kolluyla geziyorlar bilmiyorum. Zorlu bir parkur, geç bakalım. Ben geçtim.
Salak gibi geçtim.
Şimdi biz ormanın içinden yürüye yürüye Kenwood House diye bir yere geldik. Burası İngiltere'de tarihi ve sosyal açıdan önemli bir konakmış.
Hey you, don't let them in. It's like a hold up, a new beginning.
Şu an Highgate Mezarlığı'na geldik. Burası doğu kısmı için kişi başı yedi poundluk bir ücreti var. Aslında mezarlık için fazla bence ama hem gelmişken görmek istedik hem de Victoria döneminin önemli mezarlıklarından biriymiş. Birçok ünlü, o dönemin ünlü insanları burada yatıyormuş. Aynı zamanda Karl Marx'ın da mezarı burada. Hani gelmişken görelim dedik. Zaten çok büyük bir yer. Çok da kalabalıktı. Biz normalde kışın geldiğimizde gelmek istiyorduk ama o zaman çok ürkütücü oluyormuş. Biraz korkmuştuk. Kankamın elinde şey var.
Map var.
Kitapçık.
Map'e bakıyorum.
Map'ten ilerliyoruz.
Burada yazmıyor K'de Karl Marx ama
Şimdi metro ile Leicester Square'e geçiyoruz. Londra'da daha önce söylediğim gibi ulaşım ağı çok rahat. Her yerden her yere çok kısa sürede gidebilirsiniz. Mesela biz belki araba olarak kırk kırk beş dakika uzaklıktayız ama on dakikada gideceğiz şu an Leicester Square'e. Bu zaten metronun sağladığı bir avantaj. Şimdi şurada güneş batarken Buckingham'ın ardından biz şurada oturup piknik yapacağız. Burası Saint James Park. Bence şuradaki manzarası da inanılmaz güzel.
Hala sana... Ah, pis, pis, pis. Bak buradayım. O da benden korkuyor bence biraz. Anneciğin güzeli gel. Unuttum. <laughs> Çok tatlı. Delireceğim.
Günaydın. Bugün üçüncü günümüz. Şimdi hazırlanıyoruz, kızlarla çıkacağız. İlk gideceğimiz yer Joe the Juice. Yine kahvaltıyı orada yapalım dedik. Dün kızlar beğendi, biz de ekstra mutlu olduk. Cemre ile kızları bir yerlere götürdüğümüzde ve onların beğendiklerini gördüğümüzde biz ekstra mutlu oluyoruz. <laughs> Sanki daha önce hiç oraya gitmemişiz ya da onu tatmamışız gibi bize yeniden aynı heyecanı yaşıyoruz. Kraliyet'in diğer büyük parklarından birindeyiz, Kensington'da. Burada Victoria'nın da büyüdüğü Kensington Sarayı var. Biz daha önce orayı ziyaret etmiştik. Şu an zamanımız kalmadığı için edemedik ama içerisi çok güzel ve şuraya bir film koyacağım, Young Victoria. Eğer bunu izleyip gelirseniz çok daha anlamlı oluyor. Çünkü bu filmde direkt oradaki sahneler, oradaki odalar kullanılıyor. Bilmiyorum, ben bir Kraliçe Victoria'yı çok seviyorum. Çok güçlü buluyorum yani ve Albert'le olan ilişkisini de çok şey buluyorum. Aşk aşk. Öyle, burası bize bir de farklı yerden huzur veriyor. Cemre'yle iki hafta geldiğimizde her sabah bu parktan geçmiştik. Böyle huzurlu huzurlu yürüyorduk. Çok güzel bir havası var ve bence daha elit ve sakin bir park burası.
diyorum.
<laughs> Siz galiba bu akşam Mamma Mia müzikaline gideceksiniz. Öyle bir vibe'ınız var.
Galiba bak sürekli böyleyim. Mamma mia diyorum. Gruptan biri mutlaka devamlı getiriyor.
Here I go again. My my, just how much I missed you.
Çektim. Babaanneler gibi çektim.
Someone. Don't try to go alone.
Şimdi Kensington Sarayı burada. Burası Victoria'nın büyüdüğü ve çocukluğunu geçirdiği yer. Kensington sistemine maruz bırakıldığı yer aslında. Daha sonra Buckingham'ı yaptırıp oraya geçiyorlar zaten. Şu an tadilattaymış. Hani biz zaten ziyaret edemeyecekmişiz yani. Şimdi şurada birazcık fotoğraf çekimi yaptık. Ve Kensington Caddesi'nde şurada Joe the Juice'a gidiyoruz. Ya buranın yapısı o kadar güzel ki arkadaşlar, bakın.
I once heard somebody say, this is living don't come easy, and you never find your way. And if you try and walk alone, you already lost, believe me. And if the word rings true, and there's darkness before,
Size ilk gün demiştim ya, Londra'nın Pimlico ve Victoria bölgesinde yani sokaklarda kaybolabilirsiniz. Çok güzel bir dokusu var diye. Kensington'da aynı öyle bir yer. Yani South Kensington özellikle. E, sokakları çok güzel, evlerin yapıları çok güzel ve çok kendi içerisinde uyumlu yani. Şuradan bakarsanız. Kızlar da o yüzden fotoğraf molası verdiler.
find somebody and get together. Make love last forever, every day and every night.
Şimdi Kensington Park'tan bir on beş yirmi dakika yürüyerek Natural History Museum'a geldik. Burası böyle tam bir doğa tarihi müzesi. Yani dünya nasıl yaratıldı, hayvanların ilk fosilleri, kocaman bir dinozor fosili var mesela. İçeri girince göstereceğim. Biz burada çok vakit geçirmeyeceğiz. Kızlar biraz daha çok gezecekler. Çünkü biz çok gezdik Natural History Museum'u. Hatta bir gece burada partiye geldik biz. beş saat falan burada kaldık.
And everybody's gotta run, and ain't nobody gonna hold you.
Gerçekten bu sıcak havada gidip sıcak kahve almam kadar komik bir şey yok ama ice almak istemedim. Niye bilmiyorum. Vardı aslında ama şu an o kadar güzel ki hava. Öyle bir güneş açtı ki gerçekten yakıyor yani. Biraz daha dursak sanki bronzlaşacak gibiyiz. O yüzden üstümü süveterimi falan çıkardım zaten. Şimdi birazcık keyifle bunu içelim.
They need someone. Don't try to go alone. Don't say I never taught you. When you wake up tomorrow and your heart ain't feeling right, I love to steal or borrow, say goodbye to dance.
on numara. Şöyle ilk blueberry'leri tadıyorum. Çok güzel. Çok hafif. Kremayı tadıyorum.
Hafif bir fark var.
Taze.
Aynen. Olabilir.
Day and every night.
Şimdi Victoria Albert Müzesi'nden çıktıktan sonra Chelsea'ye doğru gidiyoruz. Biraz sokaklarda gezeceğiz. Birer kahve alıp böyle zaman geçirdikten sonra da akşama çok güzel bir yere yemeğe gideceğiz. Burada Oxford Caddesi'nin böyle ara sokağında bir kiliseyi yemek yerine çevirmişler. Bir sürü hem makarnacı hem pizzacı farklı yemekler bulabiliyorsunuz. Kilisenin ortasında oturuyorsunuz. Çok değişik bir konsepti var. Sonrasında asıl günün bombası Mamma Mia'nın müzikaline gideceğiz. Londra'nın en ünlü müzikallerinden biri, en uzun müzikallerinden biri. Daha önce söylediğim gibi biz Cemre'yle aslında izlemiştik. Tekrardan izlemek için çok heyecanlıyız. Daha farkındayız çünkü. Normalde bu Blank Street aslında matchasıyla ünlü. Özellikle blueberry matchası bayağı Instagram'da şey olmuştu yani popüler olmuştu. Avrupa'da da olması lazım, emin değilim. Biz geçen geldiğimizde içmiştik. Tadı gayet güzeldi. Londra'ya gelirseniz aklınızda olsun. Bence matcha sevmeyen birine matcha sevdirecek bir şey. Ama benim canım şu an böyle sert bir şey çektiği için Americano aldım.
I once heard somebody say, this living don't come easy, and you never find your way. And if you
Yemeklerimiz geldi. Bu buranın en ünlü lezzetlerinden biri. Parmesan şeyinde çeviriyorlar ve karabiberli. Ben çok merak ediyorum, bunu tatmak istiyorum. Cemre domatesli gnocchi aldı. Trüflü makarna, ben de klasik domates soslu burratalı makarna. Çok merak ediyorum ben onu. Güzel mi?
Ağzımda dağılıyor resmen.
Gerçekten mi?
Dürüm tadı buram buram geliyor. Gerçekten çok güzel.
Çok güzel.
on üzerinden kaç?
on üzerinden on.
Wow. Bravo.
Haydi afiyet olsun bize. Bir de pizzamız gelecek.
Yandım. Gerçekten
lost, believe me, and if the word rings true, and there's dark.
Gerçekten şu tatilin ilk planlarından birine geldik ve bence en heyecanlı olduğumuz planlarından birine geldik. Mamma Mia müzikaline geldik.
Kulağımızda ne çalıyor?
Tadam, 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 Dancing Queen. Uzun araştırmalar aklınızda tutun, sonrasında konuşuruz.
O sırada ben zaten öyle izliyorum.
Evet, evet, tamam.
Bizi çok etkileyen şarkılar var.
Evet. Hepimizin aslında hepimize dokunan ayrı ayrı şarkılar var, farkında mısın?
Evet. Evet.
Ben Slipping Through My Finger'da gittim mesela.
Bir de bir evet. Ve el ele tutuşup ağladık. Ya hayatım boyunca seyir zevki bu kadar yüksek olan başka bir şey daha izlemedim diyebilirim.
Ay çok güzel.
Bak bu kadar da büyük konuşuyorum.
Bizim de öyle.
Evet. Çok güzel.
Ay çok Senden yorum alalım.
Ya ben çok fena, çok kötü hissettim. Çok güzeldi, aşırı iyiydi. Hiç bu kadar beklemiyordum. İlk yarı böyle bir duraksama oldu gibi geldi böyle. Ya normalmiş dedim ama ikinci yarı ya böyle bir oyunculuk yok ve her seferinde oynamalarına rağmen bu kadar hissiyatı geçimleri çok garip geldi. Yani bıkkınlık yok.
Evet bence de.
Bir insanın severek yaptığı işin ne demek olduğunu
Evet. Evet.
Aynen öyle. Çok
Ya
görmüş oldum.
doğru.
en arkadaki oyuncu bile, en arkadaki dansçı bile o kadar anda ve o kadar ilk kez yapıyormuş heyecanı taşıyor ki.
Gerçekten çok güzeldi.
The world I used to know, I see it differently.
Londra'da son gecemiz.
You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me.
Günaydın. Londra'daki son günümüz ve içimiz biraz buruk ama aynı zamanda mutluyuz çünkü güzel bir tatil geçirdik. Şimdi Notting Hill'e gidiyoruz. Ha, gerçekten Hugh Grant'ı gördüğüm için şu an Notting Hill'e gitmek daha anlamlı kanka. Yemin ediyorum Notting Hill'deki o kitapçının önünde diyeceğim ki Hugh Grant burada bulundu ve ben gördüm.
You tell me I look good and that I'm doing fine, but nothing ever changed.
Kafamın içinde ne çalıyor biliyor musunuz? Money, money, money. Must be funny. Arkadaşlar bunu kim çıkardıysa latteyi bu kıraathane bardağına getirdi.
Şimdi çok güzel yemekler söyledik. Buraya ismini eklerim kafeni zaten gösterdim ve geldiler. Cemre dün akşam dedi ki benim canım dedi focaccia çekiyor. Bir de kankamın focaccia yiyebileceği bir yere getirdim.
And now I see, baby, you are hurting me. Stuck in repeat.
Bu tatil Hugh Grant'ı görmemizin şerefine filmdeki lokasyonlardan bazılarına gelmeye karar verdik. Notting Hill'deki Portobello...
Hugh Grant'ı gördüğümüzü söylemiş miydik?
Evet. Notting Hill'deki Portobello Road'dan ilerlediğinizde sağda bir kitapçı kalıyor. Bakın şu arkamdaki kitapçı aslında filmde kullanılan orijinal kitapçı değil.
kiralık kiralık.
Biz orijinal kitapçıyı görmek gidiyoruz ama insanlar ilk defa geldiklerinde genelde burayı sanıp burada fotoğraf çekiliyorlar. Ben böyle internette video izlerken oradan uyarılmıştım. Hani burası değil diğer orijinaline gidin diye. Şimdi kızları oraya götürüyorum. Bakın filmde gördüğümüz kitapçı aslında burası. İçeri girip şey diyeceğim, Hugh Grant'ı gördük.
Şöyle bir postkart aldık. Filmden en sevdiğim sahne gerçekten. Bakın buradaki de filmdeki ev.
Playing your part, but baby, it's breaking my heart. How could I know? If you don't need me, just let me know when I go.
Ve Disney Store'a geldik. Yaren'le birbirimize hediye almaya karar verdik. Birbirimizin sevdiği şeyleri al- almaya çalışacağız.
Evet, sürpriz.
Bakalım en sonunda aldığımızda beğenecek miyiz?
Evet. En sonunda göstereceğiz birbirimize.
Çok heyecanlıyım. Aynen. O bana benim sevdiğim bir şey, benim seveceğimi düşündüğü bir şey alacak. Ben de ona aynı şekilde.
Aynen.
Ay çok heyecanlandım.
Truthfully, the game that you've been
Ay şu an bir tık gerildim. Çünkü Yaren aslında her şeyden mutlu olacak biri ama aynı zamanda hediye alması zor biri. Bakalım bunu sevebileceği bir şey bulacak mıyım? Yaşlarına bakın. Şimdi kesinlikle bir Disney prensesine gidiyorum. Aslında Inside Out'ta bir şey almak istiyordum ama Inside Out'tansa sanki onu prensesler daha mutlu ediyor gibi. Kendini o dünyaya daha çok ait hissediyor gibi. Şunu alayım Yaren'e bence. Olur bu arada bu Yaren'e. <laughs> Şu. Şunu.
And Stormtroopers unite.
Şu an bulduğum en anlamlı hediye Tiana. Çünkü Tiana'yı çok seviyor Yaren. Aslında keşke Anna'da bir şey bulsam. Anna'yı daha çok seviyor ama. Ya Tiana'yı mı alsam yoksa Anna'yı mı alsam bilmiyorum. Sanki Anna'ya daha yakınım ya. Of. Tamam. Son olarak buna karar verdim. Beğeneceğini düşünüyorum. Özleyeceğim Londra'yı. Ama inanıyorum ki kısa zamanda tekrardan geleceğim. Çok seviyorum. Şu yol bile o kadar huzurlu hissettiriyor ki.
Victoria Gate.
It was a shooting like seeing that. Size de göstereyim son kez.
Bu, bu tatilin sonuncusu bu arada.
Birbirimize aldığımız hediyeleri açıyoruz.
Evet, çok heyecanlıyım.
Kapat gözlerini.
İlk ben mi?
Evet.
Tamam.
Kapat. Kapalı değil mi?
Kapalı. Of, çok heyecanlıyım.
Açalım. <laughs>
Şaka yapıyorsun. Biliyor muydun?
Hayır.
Gözde bir şey mi söyledin? Hayır.
Hayır hayır, o bütün videoda var zaten o kafa karışıklığı.
Bir şey söyleyeceğim. Benim videomda izlediler bu arada ne yaşadığımı bununla. Ben buna laf attım.
Benim de ne yaşadığımı <laughs> izlediler.
Abi şok oldum. Aşkım ya. <laughs>
En çok Anna'yı sevdiğini biliyordum. Ee, ama hani prenseslerin içerisinde bulamam diye düşündüm.
Bak ellerim titriyor.
Sonra dedim ki Zeynep'in sana aldığı Disney prenses figürlerine baktım.
Selin, ben buna iki gündür bakıyorum.
Orada da yok.
Gözde'yle gittiğimizde ayrı baktım. Sonra dedim ki valize sığamayız, şey yapamayız.
İşte ben büyük poşet aldım o yüzden.
Ben bugün bu bebeğe bakıp hoşça kal Anna bebek, maalesef alamıyoruz falan yaptım yani.
<laughs> Götürürüz götürürüz ya bunu.
Abi çok mutlu oldum. Yemin ederim alacağın en, en mutlu edecek şeyi almışsın beni orada. Ve şu an yolda gelirken bile aklımdaydı.
Başka da almalı bir şey yok zaten.
O kadar mutlu oldum ki. Ya.
Çok sevindim.
Birinci hediyem.
Ben de heyecanlandım, dur.
Aç.
Aa, tablet.
Gerçekten.
Ay çok tatlı. Teşekkür ederim bütün bunun için. Ay çok sevindim ya. Teşekkür ederim. Yine evimize koyarız bunu.
Evet, anıdır.
Benim ilk kar kürem.
Kapat gözünü.
Elim titriyor şu an.
İkinciyi gösteriyorum. Önce insanlara gösteriyorum, sana değil. Bakma.
Bakmıyor musun?
Bakma. İkinci hediyem. Bundan vazgeçemezdim arkadaşlar. Bunu bak. Bundan vazgeçilmez. Bu Selin'dir çünkü. Hadi aç.
Ay öleceğim şimdi heyecandan.
Dur bak.
Ya yemin ediyorum alacaktım biliyor musun?
Ya.
Gittim baktım onlara. Ay çok güzel. Ay çok güzel.
Çok özel bir defter ya.
Çok güzel.
Ben öyle çok direkt sen yani bu.
Ay evet, teşekkür ederim oğlum.
Aşkım güzel günlerde kullan.
Oo.
Seni seviyorum.
Ponçik ponçik, ben de seni seviyorum.
Peki böyle gözüne kestirdiğin başka bir şey var mıydı videoda? Bunu keşke alsa falan dediğin.
Hayır, şunu kestirmiştim. Bunu kestirmiştim.
Hmm.
Ee, başka yok.
Yok mu? Oo.
Bizim de istediği şeyleri almışız ama.
Evet. Demek ki gerçekten tanıyoruz birbirimizi.
Evet, aynen. Ben de aynı şeyi düşündüm. Ve Londra tatilimizin sonuna geldik. Havalimanındayız ve uçuş saatini bekliyoruz. Son kez de Pret'e gittik ve bir sürü şey aldık. Yani olabilecek her şeyi aldık. Onları alıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere inşallah. Ne zaman olacağı belli değil.
Truthfully, the game that you've been playing felt so real.